Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra yeniden beraberiz. Bugün Killer versus Minecraft'ın ikinci bölümünü oynuyoruz. Uzun zamandır video atmadığımız için çok özür dileriz. Bazı işlerimiz vardı, onları halletmemiz gerekti.
Oo gerizekalı, ne yapıyorsun?
Ben Killer'ın abisi Cabbar. Ee, Killer'ın yerine bir süre ben oynayacağım.
Abi bak evimi yapacaksın, tamam mı?
Şu an Killer'ın istediği gibi Killer'ın elmas evini yapıyorum. Az önce ormanda çok felaket bir şey oldu. Orman yangını çıktı.
Nasıl çıkarmayı başardın onu sen?
Killer geldi. <laughs> Ya şöyle oldu ya.
Ha.
Ya yer açmak için şey yaptım. Bir yerlere yağmur başladı.
Ya hemen git uyu, zaten geçer o.
Geçti zaten yangın. Evet. Şimdi yenelim. Uzun zamandır hiç Minecraft'a girmiyorduk. Ya dediğim gibi işlerimiz vardı. Ama bundan sonra söz veriyoruz. Minecraft ve oyun, diğer oyun videolarını çekmeye devam edeceğiz. Hmm. Aa. Bu bizim ikinci başlangıç videomuz oldu. Çok çok uzun zamandır oyuna girmediğimiz için çok özür dileriz. Artık yeni oyun videoları da gelecek. Red Imposter serisi.
Abi.
Evet.
Vallahi azıcık çekebilirsem G T A beş bile çekmeye çalışırım.
Şey, G T A beş çekebilirsin belki bence.
G T A beş yükleyebilirsek çekeriz.
G T A beş yüklenir de tableti G T A kaldıracağını sanmıyorum.
Ben de ben de sanmıyorum. Hakikaten arkadaşlar biz bilgisayardan oynamıyoruz ki.
Bilgisayarımız yok ki oynayalım. Hem bilgisayarda ekran nasıl kaydedilir onu da bilmiyoruz. Neyse oynamaya devam edelim de çok konuşmayalım.
Hakikaten zaten.
Buraya az önce birkaç tane köylü çağırdım. Şimdi daha fazla köylü çağırıyorum buraya. Evet şimdi daha fazla köylü çağırdık. Hop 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 oraya girmeyin.
Nereye gidiyorlar lan?
Senin evine.
Boş ver girsinler ya.
Tüm. Anne ıslanıyoruz la. Tamam tamam tamam.
Boş.
Hem girebilirsiniz, izin veriyorum.
Boş ver.
Çünkü köyün başkanı artık benim.
Sus lan.
Aa!
<laughs> Killer'dan az önce fena bir dayak yedim. Ne yapıyorsun ya? Ne, niye dayak atıyorsun? Ölmeden nedense hep şu artı işaret çıkıyor. Bir ayarlara girip bakayım. Dur bakalım nasıl oldu. Vay. Vay. Yeni dokunma özellikleri iyiymiş de. Hmm. Ben şu artı işaretli bir şey yapmaya çalışıyorum.
Ne yapıyorsun sen?
Artı işareti gelip duruyor sürekli. Bir dakika sessiz ol. Oldu mu? Tamamdır arkadaşlar, hallettik. Artı işareti falan yok artık.
O işi ben, orayı ben yaptım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Neden ama?
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki Killer versus.
Ha.
Minecraft ya da diğer oyun serilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ama önce bu evi yapacağız, öyle video çekeceğiz.
Tabi tabi.
Bu evi yapmanın öyle bir şey yapmıyoruz. Bir de ben kendime taht yapacağım.
Üçüncü bölümde evi yapacağız. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.
Ne?